Ya bu öyle büyük bir miktar zam değil. Bu zamcık. Ya müsaade edin biz şimdilik zamcığı yapalım. Yılbaşında koruz üstüne.
Arkadaşlar getirin şu aleti.
Neden alet getirtiyorsunuz? Benim aletimden şüpheniz mi var?
Öncelikle hepimiz size minnettarız.
Ben de kendime minnettarım. Sağ ol, doğru söylüyorsun. Sağ ol.
İt, içeri doğru itersen açılmaz abi.
Ya ne biçim öyle bilmiş bilmiş konuşuyorsun, adamın kafasını bozuyorsun lan. Ha, hadi yürü git, sarhoş musun nesin ha? Bilmiyorum lan senin açtığın kapıyı. Ben kendi açtığım kapıya biniyorum ulan. Hadi bak.
Benim elimde sizin zamınız var. Şu el, elimdeki parayı da senin zamına koyuyorum. Ne oluyor? Zam yükseliyor.
İşimiz var.
İşiniz varsa atlayın, ben sizi işinize bırakayım.
Bir de kameraya doğru üfler misiniz?
Lan ne çekiyorsunuz lan? Lan! Ne vuruyorsun arabaya lan? Lan senin karşında sarhoş mu var lan? Ha ha, aa, direksiyonu ön tarafa taşımışlar lan. Hayda, yanlışlıkla arka koltuk bana oturmuş.
Peki sen gidiyorsan ben nasıl duruyorum?
Doğru. Ben kesin gittiğime göre sende bir tuhaflık var. Sen bir doktora görünsen iyi olur.
Atladım suya, buldum köpek balığını. Bir konuşma yaptım ona. Bir kafa koydum. Köpek bir yana gitti, balık bir yana gitti. Aldım parmağı, aşırttım.
Sen de benimkini tutma, ben de seninkini tutmayayım. En iyisi herkes kendisini kimsini tutsun.
Bakın bunu herkese yapabilirim. Senin de zamına korum, senin de zamına korum. Herkese zam yapabilirim.
Ver. Gene sıfır.
Sıfır sıfır berabere kaldı.
Niye koşmuyorsun o zaman? He? Sen niye koşmuyorsun? Bu ne?
Top.
Ne?
Top.
Top. Buraya bak. Ben sen koşun demedim mi lan? He?
Bu süratte giden bir araba ayağa aşağı atlar mıyım ben? Keviz miyim? Ya oğlum ben böyleyim bak. Sıfır alkol çıktım görmedin. Lan çekme diye. Lan. A- Alo. Alo sarhoşum gel.
Geldim, geldim.
Ya geldim diyorsun, hala telefondan konuşuyorsun. Alo.
Ee, efendim e, ben de silktiler diye aramıştım. Siz de silkilen şeyin davası olmaz e, halının demiştiniz.
Oğlum.
Pas vermiyor, pas vermiyor.
Kim vermiyor?
Pas vermiyor Arda.
Sen niye pas vermiyorsun? Sen niye almıyorsun? Sen kime ne yapıyorsun?
Sen ne vuracağımı şaşırdım ulan. Niye koşmuyorsun lan?
Ya bakayım ya. Ya memur abi sen bir alemsin ya. El alem arabasının üstüne babam sağ olsun yazar, sen polis yazdın.
Tövbe estağfurullah. Gir ya şu arabaya.
Tamam.
Zaten müvekkilim acılı.
Ya neşeli insanın mahkemede ne işi var zaten ya bu? Sonra bütün adliyeyi yiyorlar. Geçen gün büfede tost yaptırmışsın, tostu bırakmışsın, tost makinesini yemiş.
Buyur garson, etrafı bu ip.
Tamam beyefendi, tamam, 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 tamam.
Buna bir soda ver bize de sofrayı donat. Sofrayı donat.
Ya gel kardeşim, tamam.